Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi ic'alni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yakumul hisab. Sadakallahul azim. İlahi ya Rabbi, Rızayı Bari için acizane kıraat olunan bu dua ayeti kerimelerinden hasıl olan sevabı aziz Peygamberimizin ruhuna bağışlıyoruz, vasıl eyle. Cümle peygamberler, nebiler, enbiyalar, evliyalar, şehidi, şühedalar, gazi, mücahitlerin ruhlarına vasıl eyle. Yerler altında kalmış, isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bir dua bekleyen ehli iman, ehli İslam, ehli Kur'an'ın ervahına vasıl eyle. Bu Kur'an-ı Kerim'i tilavet edenin ve dinleyenlerin kalplerinden, gönüllerinden geçen ebediyete irtihal eylemiş cümle mevtaların ruhlarına vasıl eyle. Ya Rabbim, hastalarımıza şifa, dertli olanlarımıza deva, borçlu olanlarımıza eda, ne murad olanları permurad eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, aile yuvalarımıza birlik ve düzenlikler ihsan eyle. Afat-ı semaviyelerden, afat-ı araziyelerden vatanımızı, milletimizi, devletimizi, milletimizi, cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, kıraat olunan ayeti kerimeleri huzuru Peygamber'de ve Kabe-i Muazzama'da yapılıp kabul olan duaların cümlesine ilhak eyle. Ya Rabbel Alemin, bu ayeti kerimelerin sırrında yatan manaları rizana uygun olarak bizlere bahşeyleyip iki cihan saadeti ihsan eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için Hak Celle ve Alel Fatiha.